Vesselamu ala menittebal huda. Buradan Kadiri tarikatındaki seyitlere sesleniyorum. İlim ehli, alim ve arif vasfında olan bütün seyitlerin hepsine sesleniyorum. Nasıl oluyor da sizin seyit olan Şeyh Ubeydullah hocanız İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyerek kendi diliyle İngiliz ajanı olduğunu beyan eden yerli Lawrence Cübbeli Ahmet'e icazet verebiliyor. Hadi o verdi. İşte ömrünü uzun kıldıklarımızın yaratılışını tersine çeviririz ayeti gereği. Aklı başında değildi diyelim. Tamamen başında değildir manasına kesinlikle çekmiyoruz da. Yani kademe kademe aklındaki uyanıklılık, işte akli melekelerindeki uyanıklılık dünya yönüyle gitti diyelim. Ondan dolayı ya da işte yaşı itibariyle ondan sonra işte Cübbeli'nin İngiliz ajanı olduğunu kendi diliyle beyan ettiğini göremedi diyelim. Sizde ilim ehli olanlar var, arifler var, sözde alimler var. Özde alimler mi onu bilmem ama sözde alimler var. Seyit olduğunuz halde çıkıp da nasıl bu icazet hakkında tek kelam edemezsiniz? Yani ya şunu yapacaksınız, diyeceksiniz ki işte bizim seyit olan Şeyh Ubeydullah Kadiri hocamız, ondan sonra şeyhimiz buna böyle bir icazet vermiş ama bunun durumunu bilmiyormuş. Biz bu icazeti tanımıyoruz. Bu verilen icazette buna verilen icazeti ondan sonra ulaştıracağız Şeyh Ubeydullah Kadiri hocamıza. Ondan sonra bunun hakkında açıklamaları yapmamız gerektiğini ya da işte biz onun adına açıklama yapıyoruz tarzında bir konuşma yapmanız gerekiyor. Ya da çıkacaksınız diyeceksiniz ki bize ne hayır gelirse Mahmut Efendi'den ne şer gelirse nefsimizdendir dedi Cübbeli. Bu İslam'a ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına şunlardan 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 şu şu delillerden dolayı aykırı değildir. Tam merkezindedir, dışında değildir. İşte bize ne hayır gelirse bize gelen bütün ilimler Mahmut Efendi'den geliyor. Sözü de keza aynı şekilde. İşte bizim rabıtayı tevhidleyip birleyip Mahmut Efendi'nin ruhaniyetinden, velayetinden özür dilememiz lazım da aynı şekilde. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatının dışında bir uygulama, bir söz, bir kelam değil. Ondan sonra eylem safhasında işte Mahmut Efendi Hazretleri falanca zaman falanca yerde olacak dediler. İnsanları oraya topladılar. Ondan sonra işte birazdan Mahmut Efendi Hazretlerimiz çıkacak. Sakın ha sağa sola bakmanız caiz değil. Rabıta halinde olun. Bu sözler de işte şu şu delillerden dolayı kesinlikle şirk değildir. Bunlar da müşrik değildir. Bunlar bizim ehl-i sünnet kardeşlerimizdir. O yüzden işte Şeyh Ubeydullah Kadir hocamızın bunlara verdiği icazette bir beis yoktur. Bunlar bizim gibi ehl-i sünnettir diyeceksiniz ama boş, içi de boş olmayacak, altı da boş olmayacak. Delil koyacaksınız ortaya. Ya da çıkacaksınız, bundan sonra dilinizi ağzınızın içine gömmeden hakkı beyan edeceksiniz. Çıkacaksınız, delilleri ortaya koyacaksınız. Diyeceksiniz ki böyleyken böyle, bu gerçekten müşriktir. İsmailağa cemaati gerçekten bu duruma düşmüştür. Bundan sonra işte Bizim cemaate işte zarar verir, yok işte şöyle olur böyle olur diye kıvırmaya gerek yok. Ya hakkı beyan edersiniz. Mahşer günü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sancağının altında olabilmeyi ümit ederek bu dünya hayatınızı yaşarsınız. Ya da Ebu Leheb gibi hakkı inkar eder, seyitler güruhu olarak bu dünyadan ayrılırsınız. İşin aslı bu. Daha nasıl anlatayım bilmiyorum. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı, onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.